Lord Guy, idamınıza hükmediyorum.
Kalenizi her şeyden çok istiyor.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin yeni bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. 45. bölümde Sultan Nurettin karakteri ölerek kadroya veda edecektir. Sultan Nurettin'le birlikte Prens Amalrik de yeni bölümde ölerek kadroya veda edecektir. Sultan Nurettin'den sonra devletin başına muhtemelen Selahaddin geçecektir. Zaten yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Selahaddin'e Sultan Selahaddin denilmektedir. Fakat yeni bölümde de kadroya başarılı oyuncu Kanbolat Görkem Aslan dahil edilecektir. Kanbolat Görkem Aslan dizide Gümüştekin Bey karakterine hayat verecektir. Tahminlerimize göre Gümüştekin karakteri Zengi Devleti'nin başına geçmek isteyecek olan bir karakterdir ve Selahaddin'e önemli hamlelerde bulunacaktır. Çok yakın zaman içinde de Zengi Devleti tamamen yıkılabilir. Zengi Devleti yıkıldıktan sonra İsmet Hatun da kadroya dahil olacağından dolayı İsmet Hatun ve Selahaddin Eyyubi arasında evlilik yaşanacak ve bu sezon içinde de Eyyubi Devleti kurulacaktır. Eyyubi Devleti bu sezon içinde kurulacağından dolayı Kudüs Fethi'nin de bu sezonun sonunda yaşanacağını düşünüyoruz. Ayrıca Prens Amalrik'in ölümünden sonra Kudüs'ün başına da kadroya yeni dahil olacak olan bir karakterin geçeceğini düşünmekteyiz. Çok yakın zaman içinde İbel İbelya'nın da tamamen Selahaddin Eyyubi'nin safına geçeceğini düşünmekteyiz. İbel İbelyan ve Sebilya arasında da yakın zaman içinde evlilik yaşanabilir. Fakat Lord Guy'ın Sebilya'yı zehirleyeceğini düşünmekteyiz. Sebilla karakteri de tıpkı Prens Amalrik gibi çok kısa süre içinde ölerek kadroya veda edecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yeni bölümde Prens Amalrik'in oğlu da ölerek kadroya veda edecektir. Lord Guy, Prens Amalrik ve Prens Amalrik'in oğlunu zehirleyerek öldürecektir diye düşünmekteyiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde de dizideki aksiyon sahnelerini artırmak için dizide büyük bir meydan savaşı yaşanılacaktır. Yaşanılacak olan savaş sonucunda kadrodan önemli vedalar da yaşanılabilir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.